Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kanalım için bir video çekiyoruz. Arkadaşlar bugün sizinle beraber pkxd'de bir şeyler yapıyoruz. Arkadaşlar şimdiden hepinizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Şimdiden hepinizin 29 Ekim Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Ve arkadaşlar Perşembe günü K-pop Demon Hunters güncellemesi geliyor. K-pop İblis Avcıları arkadaşlar. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Bir anda durunca arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi öleceğim arkadaşlar. Tövbe tövbe. Arkadaşlar. <laughs> Evet. Arkadaşlar ben size neler olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Yani söyleyeceğim. Aa, göz kırpan şey almış bu. Neyse. Arkadaşlar şimdi size bir üzücü haberim var. Arkadaşlar pizzacıyı yıkacaklar arkadaşlar. Pizzacıyı yıkacaklar arkadaşlar. Maalesef. Maalesef. Çok maalesef. Pizzacıyı yıkacaklar. Artı. Arkadaşlar yeni Rumi'ye benzer bir stil gelecek arkadaşlar. İşte. Ve arkadaşlar Jinon'ya benzer ve acayip bir şey gelecek arkadaşlar. Emin yani şey gelecek. Jinon'ya acayip acayip benziyor. Artı Soda Pop dansı geliyor. Maalesef Soda Pop. Aklımdasın hep sen bir yudum alınca. Neyse arkadaşlar çok heyecanlıyım. Artı yağmur ekleniyor arkadaşlar. Yağmur. Yağmur yağarken etrafı sürpriz kutular dağılacak. Onların içinden renkli renkli şemsiyeler falan çıkacak galiba. Öyle düşünüyorum. Artı mesela siz bunu kaçırdınız mı? Ya eyvah zırhım gitti falan demeyeceksiniz arkadaşlar. Sonra gelecek arkadaşlar galiba. Onlar alışveriş merkezinden alacağınız. Öyle arkadaşlar. Yeni spoil acayip güzeller arkadaşlar.
Çok heyecanlıyım. Yeni apartman gelecek. Sanırım K-pop Hunters'ın. Ve hani yukarıda göstereceğim şimdi. Hani K-pop Demon Hunters'ta şey çıkıyorlar. Hani insanların ellerinde bir şeyler oluyor hani. O gelecek arkadaşlar. Ay arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Acayip acayip heyecanlıyım. Aman. Hı. Evet arkadaşlar. Öyle. Şimdilik benden bu kadar da arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. My Solo Pop.